Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle hiç istemeyerek de olsa unutturma ritüeli hazırladım. Siz ismine pek de bakmayın. Ne olursa olsun istediğiniz kişiyi unutma değil, aslında hatırlamama vardır. Eskisi kadar acıtmama vardır. Bugüne kadar hep barıştırma, mesaj attırma ritüelleri çektim. Ama yorumlarda da birçok kişi belirtti. Artık sadece unutmak istiyorum, barışmak istemiyorum diye bana söylediniz. Ama unutamadığınızı da belirttiğiniz halde bunun için yine de farklı ritüeller çekmemi de istediniz. Unutmak ilk zihinde bitirmeyle başlar. Hep aynı şeyi her gün, her saniye düşünürseniz bu sizin için bir alışkanlığa dönüşecek. Zihniniz sürekli artık siz istemeseniz bile sadece onu isteyecek. Resmen alışkanlık yaratacaksınız. Onsuz sürekli olamayacağınızı düşüneceksiniz. Aklınızda sürekli yer edinecek. Örneğin birçoğumuz araba kullanmayı biliyorsunuzdur. Ama ilk başta nasıldınız? İlk öğrenme aşamalarında. Bir düşünün lütfen. Vitesi ilk öğrenme aşamalarınızda, frenin yeri, sinyali, dönüşleri sürekli düşünerek yapıyordunuz. Ama belli bir süre sonra bu otomatiğe bağlı değil mi? Sizin için bir alışmışlık oluştu çünkü. Ve beyniniz sizi çok rahat bir şekilde yönlendirmeye başladı. Eskiler buna meleke derler. Yani ne demek bu? Tekrarlama sonucu kazanılan alışkanlıklardır. Ne kadar çok bir şeyi alışkanlığa bağlarsanız bir süre sonra siz istemeseniz de bu otomatik şekilde olur. Günlük rutin işlerinizde bile her zaman yirmi bir gün kuralı diye bir şey duymuşsunuzdur. yirmi bir gün boyunca bir şeyi tekrar ederseniz artık bu sizin alışkanlığınız olur. Biliyorum arkadaşlar, onu aklınızdan atamıyorsunuz. Sürekli zihninizin bir köşesinde. Hep aklınıza geliyor. Şöyle düşünelim. Bazen yanlışlıkla elimizi keseriz, yara kabuk bağlar ama o yarayı her gün açmaya çalışır ve deşersek o yara asla iyileşmez. İyileşme gücümüz çalışamaz. Acı çekmeye devam ederiz. Ne zaman kendi haline bırakırız, yarayı göz ardı ederiz, yara o zaman iyileşmeye başlar ve kabuk bağlar. Belki izi kalır ama artık eskisi kadar acımaz. Aşk acısında da iyileşme gücü senin içinde mevcut. Sadece buna izin ver. Çünkü bu doğamızda var. Sürekli onu düşünüp anılarınızı aklına getirirseniz bu yarayı iyileştirmek yerine deşer gibi kanatır kanatır durursunuz. Şimdi ritüelime geçmek istiyorum arkadaşlar. Sizlerden istediğim tek şey beyaz bir A dört kağıdı, kırmızı ve siyah bir kalem ve bir bardak da su arkadaşlar.
Bu ritüelimde daha çok konuşmak istedim. Çünkü eylemden daha çok bu ritüelde düşünme var arkadaşlar. Öncelikle kağıdınızı ortadan ikiye katlamanızı istiyorum. Bu şekilde katlayın. Ortadan ikiye katlamanızı istememdeki sebep sağ ve sol diye kalbinizin iki yarısı gibi ortadan ikiye ayıracaksınız arkadaşlar. Bu ortadan ikiye ayırdığınız yeri daha da belirginleştirmek istiyorum. Kırmızı bir kalemle lütfen üzerinden geçin. Daha sonra arkadaşlar bakın sol taraf, sol kısım. Onun yani unutmak istediğiniz, artık hatırlamak istemediğiniz kişinin onun kötü davranışları. Bu tarafa onun kötü davranışlarını yazacaksınız arkadaşlar. Bu tarafa yine aynı şekil kırmızı kalemle onun iyi davranışları. İyi ve kötü davranışlardan kastım, örneğin size küfür ediyor olabilir, sizde derin izler bırakmış olabilir, ailesi tarafından ne bileyim eziyet çekmiş olabilirsiniz, İnsanlar içinde sizi küçük düşürüyor olabilir, sürekli sizi eleştiriyor, eziyor, küçük görüyor olabilir. Yani türlü türlü ilişkinizde veyahut da size hiç ilgi göstermiyor olabilir. Ya da ya da platonik bile olabilirsiniz. Sizi hiç görmüyor olabilir, pas vermiyor olabilir, sizi hiç sevmemiş olabilir, sizi hiç fark etmemiş olabilir. Buraya onunla alakalı bütün kötü diye niteleyendireceğiniz her şeyi yazacaksınız arkadaşlar. Bu tarafa iyi davranışlarını yazacaksınız. Yani aklınıza ne geliyorsa bütün iyi davranışlarını yazın. İlk önce size tavsiyem önce iyi davranışlarını yazın. Çünkü her zaman ne derler? Son olan şeyler akılda kalır. Ve bir insan ilişkide nasılsa sizi en son ilişkiniz bittiğinde ne şekilde terk ettiyse, bıraktıysa veya hayatınızdan ne şekilde çıktıysa öyle hatırınızda kalacaktır. O yüzden önce iyi davranışlarınızı yazmanızı istiyorum. Sonra kötü davranışlarınızı yazmanızı istiyorum. Bu tarafa, bu taraftan çok daha iyi yoğunlaşırsanız bu sizin lehinize olur arkadaşlar. Daha sonra yazma işiniz bitince katladığınız yerden kağıdınızı yırtacaksınız arkadaşlar. Ve onun iyi davranışlarını yazdığınız kağıdı katlayıp Bu tarafına arkadaşlar yazmanızı istediğim tek kelime. Bitti. Büyük harflerle yazın. Bitti. Bitti yazacaksınız arkadaşlar. İstediği kadar dünyanın en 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 melek yüzlü, bu tarafta da şeytana dönüştüğü için melek yüzlü şeytan olsa da diyorum bitti. Bu kağıdı yakacaksınız. Yaktıktan sonra eğer lavaboda yakıyorsanız arkadaşlar kenara doğru yakın. Küllerini aşağıya doğru atacaksınız. Aşağıdan kastım ne? Çeşmeyi açın, o aşağı doğru insin. Küllerini sakın toplamayın. Nerede yaktıysanız orada kalsın. Hiçbir yere taşımayacaksınız bu külleri. Bu kağıtla bu şekilde işiniz bitecek. Onun kötü davranışlarını da arkadaşlar, bakın farkındaysanız belki hiç iyi davranışı yoktur ama iyi davranışlarını artık düşünmeyeceksiniz. Zaten iyi olsaydı şu an hayatınızda olurdu. Zaten iyi olsaydı unutmak istemezdiniz. Zaten iyi olsaydı size acı vermezdi. Kötü davranışlarını da öncelikle arkadaşlar komple suya batırıyorsunuz. Bu hazırladığım bir bardak suya. İlk önce bir yarısını, daha sonra diğer yarısını suyun içinde bırakıyorsunuz. Arkadaşlar bu kağıt öncelikle bir gece boyunca yattığınız yatağın altında kurumaya bekleteceksiniz. Daha sonra bu kağıdı bir gece sonra, üzerinden bir gece geçecek, yirmi dört saat. Daha sonra bu kağıdı toprağa gömmenizi istiyorum. Yakma işlemi falan olmayacak. Kötü davranışlarının bulunduğu bu kağıdı siz toprağa gömeceksiniz ve toprağın altında kalacak arkadaşlar. Böylelikle hayatınızda artık unutmak istediğiniz, hatırlamak istemediğiniz kişi en kısa zamanda zihninizden uçup bir kuş gibi gidecek. Ve son olarak sizlere şunu söylemek istiyorum. Albert Einstein'ın bir sözüyle bitirerekten. Mutlu bir hayat yaşamak istiyorsanız hayatınızı bir amaca bağlayın, kişi ya da eşyalara değil. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Unutmayın, unutmak diye bir şey yoktur. Hatırlamamak vardır. Size acı veren her şeyi ama her şeyi hatırlamayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.